Doğum anları çok önemli çünkü ilk aldığımız ana duygu doğum anında alıyoruz. Parayla ilgili ne kadar zengin olsa da zenginlik içinde fakirlik çeker. Daha önce yapabildim ben. E daha önce yapabiliyorsam, ben yapabiliyorsam yine yaparım. Korkarız kaybetmekten, sevdiklerimizi kaybetmekten korkarız. Paramızı kaybetmekten korkarız. Zarar görmekten korkarız. Bravo, konfor alanını kaybetmekten korkarız ve bunun için de değişime direnç gösteririz, ortaya çıkmayız. Yalnızlık duygusunu kapatırken başka duyguları kullanıyoruz diye anlatıyorum ya. Yani bir ana inancı kullanabilmek için duygularla onu süsleriz. Buradaki kaybetme korkusu, yanlış anlaşılma duygusunu, yalnızlık duygusunu kapatmak için kullanıyor. Aslında biraz önce annesini kaybetmekten korkusuna baktığımızda neyi bulduk? Annesiyle arasındaki sevgisizliği. Bir arkaya bakalım, yalnızlığını bulduk. Annesinden aldığı yalnızlığı bulduk. Şimdi alan kime veriyor? Eşini veriyor. Ee, eşimi diyor büyütüyorum diyor. Ama biraz daha derine baktığımız zaman evliliğinin ilk yılından beri aslında yalnızlık hissediyor. Eşi işe takılı, annesi kendi ailesine takılı. Sevgili danışanımızı ne yapmış? Hep geride bırakmış. Bütün evin sorumluluğunu e, sevgili danışanımız alsa da eşi buranın aldığı sorumluluklarını görmemiş. Kendi ailesine bağlantılı devamlı sevgili danışanımızı eksik ve kusurlu bulması var. Doğum anları çok önemli çünkü ilk aldığımız ana duygu doğum anında alıyoruz. Ve doğum anı dediğimizde de kendi çalışmalarımızda da doğum anı kağıdının üstünde oldukça dururuz. E, fakat burada doğum anında çocuğun rahme düştüğü andan itibaren bakmak lazım. Kendine annesi zannediyor. Biliyorsunuz kordonlarımız bağlı ya, anneyle kordon bağlı ya. Orada tamamen kendi Allah'la yaptığı anlaşma dosyasına istinaden bir kere kendi duygusuyla eşleşen duyguları alıyor. Şimdi burada anne eğer çocuğu düşürmeye çalışıyorsa bir, tüm hayatı boyunca girdiği ortamlarda, toplumlarda istenmediğini düşünür. İstenmediğini düşünür. Parayla ilgili ne kadar zengin olsa da zenginlik içinde fakirlik çeker. Ya da eşinde para olur, hiç o parayı kullanamaz. Ya da yüksek maaş alır, bir de bollukta darlıktan bahsediyorum bakın. Bollukta darlık çeker. Vardır ama onu kullanım hakkı ona verilmez. Neden? Çünkü doğum anında aldığı istenmeme duygusu vardır.
Şimdi anne burada yalnızlık çekiyorsa birebir kendini yalnız hissedeceği ortamlara, olaylara ve kişilere sokar. Yine burada anne, kayınvalide ve eşinin ailesi tarafından bir şekilde istenmiyorsa bu sefer der ki benim de hayatıma girecek kişiler beni istemezler. Bende de istenmeme duygusu vardı. Benim hikayemi biliyorsunuz. Beni erkek beklemişler. O zaman da ultrason yok. Erkek gelecek düşünmüşler. Kız olmuşum. Kız olunca da farkında olmadan babam odayı terk etmiş. Ve yaşantıma baktığınızda da hep babayla ilgili, yani arkası neydi? Güçle ilgili tekamül sınavlarım gerçekleşti. Şimdi burada anne istememiş. Anne neydi? Sevgiydi. Anne neydi? Yaratıcılıktı. Anne neydi? İlişkilerdi. Tüm ilişkilerde de kendisi hep bir kenarda kalmış, hep bir adım atmakla ilgili tereddüt yaşamış. Çünkü neden? Anne karnında aldığı istenmeme duygusu var. Okey, buralara kadar geldik. Ama gerçek istenmeme duygusu nereden kaynaklanıyor? Allah istemedi, beni dünyaya attı. Allah isteseydi beni dünyaya atmazdı ve beni yanında tutardı. Ve dünya bir sınav yeri ve ben burada eşim de olsa, annem de olsa, babam da olsa, kardeşlerim de olsa, çocuklarım da olsa istenmiyorum. Bilinçaltı tamamen istenmeme duygusuyla ilgili durumları yaratıp her şekilde ona bunu hissettiriyor. Şimdi kişi, istenmeme duygusunu fark eden kişi burada bilinçli gözlem yaparak bu kararını kendine hatırlatarak istenmediği yerlere gitmeli. Bir, sevmediği yemekleri yemeli. Sevmediği her şeyi yapmalı. Yani burada kişilerde şey oluyor istenmeme duygusunda, garip bir inatçılık olur. Ben buraya gelmeyeyim, ben şöyle yapmayayım, ben şunu sevmem. E, senin de sevmediğin şeyler vardır, değil mi? İşte onla, o, yani o eylem nereden başlıyor? Bunları yaparak başlıyor. Çünkü sevmediğimiz her şeyde şifa vardır. E şimdi eşitlik ilkesindeyiz. Allah hepimizi eşit yaratmış, bütün nimetleri de hepimize vermiş. Eğer sen burada seviyorum, sevmiyorum diye ayırıyorsan faydayı almamayı seçiyorsun. Yani istememeyi seçiyorsun. Peki kimin istenmeme duygusu var? Senin. Peki sen ne yapıyorsun? Sen de istemiyorsun. Her negatif duyguda ve düşüncede ve inançta pozitif bir fayda vardır. Oradaki negatifteki pozitif faydayı görmeniz lazım. Diyelim ki iflas ettiniz, paralarınız gitti. Bir dakika ya, Allah bana bunları verdiyse bir daha verebilir. Şimdi bana neyi öğretmeye çalışıyor? Ben şimdi eksideyim ama şuraya bakıyorum. Vardı, vardı, yok oldu. Vardı, yok oldu.
Vardı, yok oldu. İlk önce bu bilinci kendine yerleştireceksin. Yok, yok ama vardı, vardı. Yani daha önce yapabildim ben. E daha önce yapabiliyorsam, ben yapabiliyorsam yine yaparım. Yine yaparım deyip o yokluktan varlığı öğretmeniz lazım. Çünkü varken yok ettiyseniz, yokken var ettiniz. O zaman tekrar bu bilinçle, bu öğretiyle, bu farkındalıkla yokluktan da var edebileceğinizi sistemsel olarak adım attığınızda sistem zaten varlık frekansındayken yok ettiğiniz için tekrar varlığa sokacak.